Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videoda sizlere, sizler için önemli olduğunu düşündüğüm güzel bir bilgi paylaşmak istiyorum. İyi seyirler. Bu videomuz aslında bir önceki videomuzun devamı niteliğinde. Bir önceki videomuzda ikinci el bir araç satın alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği ile ilgili güzel bir liste hazırlamıştım. Yine bu listeyi bu videomuzun açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz. İkinci el bir araç satın alırken kontrol etmeniz gereken bazı noktalar vardı. Bunları liste haline getirmiştim. Bu videomuzda yapacağımız şey ise satın almayı düşündüğümüz aracımızın dört kapısını, motor kaputunu ve bagaj kapağının kodlarını kontrol etmek olacak. Bu kodlar sayesinde aslında satın almayı düşündüğümüz aracın ya da kendi aracımızın parçalarının değişen olup olmadığını çok kolay bir şekilde anlayabiliriz. Ancak şuna dikkat etmenizi istiyorum. Göstermiş olduğum bu bilgiler ışığında satın almayı düşündüğünüz aracı kontrol ettikten sonra mutlaka ama mutlaka ekspertize götürerek aracı tekrar kontrol ettirin. Yoksa benim vermiş olduğum bu bilgilere dayanarak lütfen bir araç satın almayın. Sadece kontrolünüzü yapın. Eğer o aracı beğeniyorsanız ondan sonra ekspertize götürerek o araç hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz ve o aracı satın alabilirsiniz. Şimdi bu kodlara nasıl ulaşabileceğimize birlikte bakalım. Kapı kodları çok tenha bir yerde olduğundan dolayı etrafı tozlanmış ya da çamurla kaplanmış olabilir. O bölgeleri rahat bir şekilde görebilmek için sabunlu su kullanabilirsiniz ve yanınızda bir bez olması o bölümleri daha rahat bir şekilde temizlemenizi sağlayacaktır. Bunun yanında kapı kodlarını not alabilmek için elinize bir parça kağıt ve kalem olması işlerinizi kolaylaştıracaktır. Çünkü kodları karşılaştırmak için kağıda yazmanız gerekiyor. Onun için bu ikisini mutlaka elinizde bulundurun. Göstermiş olduğum bu malzemelerin yanında bu kodlar biraz tenha bir yerde olduğundan dolayı belki karanlıktan göremeyebilirsiniz. Elinizin altında bir fener ya da cep telefonunuzun ışığını da kullanarak bu kodlara hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi bu kodların nerede olduğuna birlikte bakalım. Videomuza başlamadan önce sizlere şu bilgiyi vermek istiyorum. Benim aracım Opel Corsa ve kodları size birazdan göstereceğim. Ancak sizin aracınız farklı bir model olabilir ve benim göstereceğim bölümlerde sizin aracınızın kodları yazmayabilir. Ama panik yapmayın. Eğer kodları göremezseniz aracınızda değişen parça varmış gibi bir korkuya kapılabilirsiniz. Onun için aracınızın kapısının iç tarafını tamamen kontrol etmeden gerekirse döşemenin altında kontrol etmeniz gerekebilir. Onun için benim gösterdiğim alanda eğer kodunuzu bulamazsanız lütfen korkmayın. Eğer eliniz böyle işlere de yatkın değilse o zaman bir ekspertize giderek bu kodları kontrol ettirebilirsiniz. Şimdi artık videomuza başlayabiliriz. İlk olarak kontrolümüze sağ ön kapıdan başlıyoruz. Opel araçlar için ya da Opel Corsa için kapı kodları şu görmüş olduğunuz alanda bulunuyor. Kapı iç tarafının üst tarafında bu koda ulaşabilirsiniz. Tabii ki bu bölümde biraz toz olduğundan dolayı ilk olarak burayı güzelce temizlemeniz gerekebilir. Biraz sabunlu su sıktıktan sonra bir bez yardımıyla güzelce temizliyoruz. Ve muhtemelen karanlık olduğundan dolayı sizler de göremeyeceksiniz. Şimdi bir de buraya ışıkla bakalım.
Bakın kodu herhalde buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bu bölümde yazan kodu biraz önce göstermiş olduğum sayfaya yazalım. Hatta sizlere de söylemek istiyorum. doksan bir doksan beş T. Şurada yazan ise bu kapının üretildiği saat on yedi elli dört. Şimdi bu kodu kağıda yazalım. İkinci kontrol noktamız sağ arka kapı. Sağ arka kapının hemen iç tarafında yine bu koda ulaşabilirsiniz. Kodumuz aslında şurada ancak ben temiz görünmesini istiyorum. Şuradan hemen sabunlu suyumuzu sıkalım ve bu bölümü temizleyelim. Buradaki kodumuz ise doksan bir doksan beş T yirmi bir kırk. yirmi bir kırk yine bu kapının üretim saati. doksan bir doksan beş T ise bu kapının kodu oluyor. Bunu da yine kağıdımıza yazıyoruz. Şimdi sırada sol arka kapımız var. Yine sol arka kapıyı açtığınızda menteşelerin olduğu bölümün yanında hemen görebilirsiniz. Burayı da sabunlu suyla güzelce temizleyelim. Burada yazan kodumuz ise doksan bir doksan beş N, yine hemen üst tarafında yirmi iki elli altı olarak üretim saati yazıyor. Şu bölümde yazan kodumuzu da yine kağıdımıza yazıyoruz. Şoför kapısının yine menteşelerin olduğu şu bölümde kodların yazması gerekiyor. Burayı temizleyelim. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir kod yazmıyor. Herhangi bir kodun yazmadığını sizler de görebilirsiniz. Sağ ön kapıya ışık tuttuğumda direkt görünüyordu. Ancak burada bakın herhangi bir kod maalesef yazmıyor. Bunun sebebini birazdan sizlere söyleyeceğim. Şimdi bagaj kapağına bakalım. Bagaj kapağında bulunan kodu görebilmek için ilk olarak bagajı açmamız gerekiyor. Bagaj kapağını açtıktan sonra üst stop lambasının hemen arka tarafına bakın şurada iki tane vidasını görebilirsiniz. Bu vidanın hemen şu bölümünde kodlara ulaşabilirsiniz. Ancak kamerayla biraz zor. Ben size göstermeye çalışacağım. Bakın kod şurada yazıyor. Şöyle biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. doksan bir doksan altı N yine yanında üretim saatini görebilirsiniz. doksan bir doksan altı N. Şimdi motor kaputumuzun koduna bakalım. Motor kaputumuzun kodu kaputu açtığınızda hemen cam tarafının orta kısmında yer alıyor. Şöyle yaklaştırayım sizlere. Bakın burada on dokuz sıfır beşi görebilirsiniz. Bu kod tabi diğerlerinden biraz farklı olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da birazdan sizlere söyleyeceğim. Yine bu kodu da kağıda yazarak diğer kodlarla birlikte yorumlamaya geçebiliriz. Gördüğünüz gibi dört kapımız, bagaj kapağı ve motor kaputunun kodlarını yazmaya çalıştık. Benim şoför kapımda herhangi bir kodun olmadığını buradan görebilirsiniz. Burada doksan bir doksan beş, doksan bir doksan beş ve yine burada doksan bir doksan beş, bagaj kapağında ise doksan bir doksan altı kodlarını görebilirsiniz. Burada herhangi bir kodun olmaması ne anlama geliyor? Burada herhangi bir kod görmemeniz halinde bu kapının sıfır bir yan sanayi kapıyı benim sol kapımla değiştirdiğini buradan anlayabilirsiniz. Herhangi bir kod olmuş olsaydı ve bu kodlardan farklı olmuş olsaydı ne anlayacaktık? O zaman bu kapının çıkma olduğunu anlayabilirdik. Tabii şuradaki gibi küçük bir değişiklikten bahsetmiyorum. Örneğin yedi binli bir değer gördüyseniz ya da üç bin ya da beş bin, tabii şuradaki sayının durumuna göre değişebilir.
Şuradaki sayılar ilk iki ya da ilk üç hanesi birbirine yakınsa bu kapının orijinal olduğunu düşünebilirsiniz. Yani sayı eğer dört hane ya da dört haneden fazla bir değere ulaşıyorsa o zaman o kapının çıkma olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü bir araç için bir kapı günde yüz taneden fazla üretiliyor olabilir. Yani kodlar bu sebeple tutmuyor olabilir. İlk arabaya birinci kapı takıldıysa aynı gün üretilen başka bir araca yüz bir numaralı kapı takılabilir. Yani ondan dolayı kodların birkaç değerinin tutmaması o kapının değişen olduğu ya da çıkma olduğu anlamına gelmez. Buraya dikkat etmenizi öneriyorum. Eğer sayı çok çok büyükse, yani sekiz bin, yedi bin, altı bin, bin, iki bin gibi değerlere ulaşıyorsa ya da şu bölüm on bin ise, on bir bin ise o zaman bu kapının ya da bu kapılardan herhangi bir tanesinin değişen olduğunu, yani çıkma olduğunu anlayabilirsiniz. Kod yoksa ne anlıyoruz? Kod yoksa o zaman bu kapı yan sanayi olarak sıfır bir şekilde alınmış, aracımıza takılmış olabilir. Aynı renkte çıkma olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Biraz önce şuradaki kodların yazım şekillerini sizlere göstermeye çalıştım. Fotoğraf üzerinde de göstermeye çalıştım. Bunların baskıyla oluşturulduğunu anlayabilirsiniz. Eğer bu kapılardan herhangi bir tanesi boyanmış olsaydı o zaman bu baskı içine boya dolacağından dolayı yazılmış olan bu kodların görünürlüğü biraz düşecekti. Ondan dolayı bu kodların bulunduğu bölümün iç tarafında, yani baskıyla oluşmuş o çukurların içine boya girmiş olsaydı ve biz de bunları zor bir şekilde okuyor olsaydık o zaman bu kapıya çıkma farklı renk diyebilirdik. Eğer yine kodları doğru bir şekilde ve güzel bir şekilde okuyabiliyorsak, yani herhangi bir boya kalıntısı içerisinde yoksa, ancak kod diğerlerinden farklıysa o zaman o kapıya aynı renk çıkma diyebiliriz. Arka kapıda bulunan değerlerin farklı olması sizi şaşırtmasın. Bakın burada doksan beş, burada doksan altı, N, burada T'ler var. Değerler birbirlerine yakın. Belki sağ taraftaki kapıları T olarak adlandırıyor olabilirler. Bu tamamen fabrikanın kendi yorumlaması diyebiliriz. Yani kendilerinin belirlemiş olduğu bir kod ama sayısal değerlerinin birbirine yakın olduğunu, aslında harflerin de birbirlerinden uzak olmadığını anlayabilirsiniz. Motor kaputuna gelecek olursak burada diğer kapılardaki kodlar gibi herhangi bir kod maalesef bulamadık. Sadece burada bir değer yazıyordu on dokuz sıfır beş olarak. Bu on dokuz sıfır beş değeri diğerlerini tutmuyor ancak kod var. Kod olduğundan dolayı bu parçanın değişen olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın herhangi bir şey yapmadım. Yani bir boya ölçümü ya da civatalar, somunların herhangi bir şeyine bakmadan buradan direkt bu koda göre bu parçanın değişen olduğunu anlayabilirim. Bu parçanın da değişen olduğunu anlayabilirim. Ancak şu dört kapıyla ilgili aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bunlar orijinal olabilir. Tabii şöyle de düşünebilirsiniz. Bu dört kapıyı çıkma olarak takmışlar aynı araçtan. Ondan dolayı kodlar da tutuyor diyebilirsiniz. İşte böyle bir çelişki anında aracı ekspertize götürmeniz gerektiğiyle ilgili videonun başında sizleri uyarmıştım. Yani böyle bir durumla karşı karşıya kaldıysanız, yani şu dört parçanın orijinalliğiyle ilgili şüphe duyuyorsanız o zaman aracı ekspertize götürebilirsiniz. Şöyle de düşünelim.
Aynı kod ön tarafta da var. Şurası sekiz bin yüz doksan beş, sekiz bin yüz doksan beş. Burası da dokuz bin yüz doksan beş, dokuz bin yüz doksan beş. Hangisinin orijinal olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? İşte böyle bir durumda mutlaka ama mutlaka ekspertize götürebilirsiniz. Zaten hepsi tutuyorsa çok çok düşük bir ihtimal de olmuş olsa tabii ki aynı araçtan sökülüp bu araca takılmış olabilir. Ama bu dediğim gibi çok çok zor bir ihtimal olduğundan dolayı muhtemelen bütün kapılarının orijinal olduğu anlamına geliyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi ikinci el bir araç satın alırken ya da kendi aracınızı kontrol etmek istediğinizde bu kapı kodlarını hızlı bir şekilde bularak gördüğünüz şekilde kontrolünü sağlayabilirsiniz. Bu sayede bu araçta değişen olup olmadığını çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Videonun başında söylemiştim, bunu tekrar söylemek istiyorum. Aracınızdaki bu kodlara belki ulaşamayabilirsiniz. Ulaşamamanız halinde bu parçaların değişen olduğuyla ilgili sizleri bir korku saracaktır. Lütfen böyle düşünmeyin. Aracınızı ekspertize götürerek detaylıca kontrol ettirebilirsiniz. Onlar sizlere daha detaylı bilgiler verecektir. Ben sadece sizlere yardımcı olmak istedim. Herhangi bir araç satın almayı düşündüğünüzde değişen olmamasını isteyebilirsiniz. Bunu anlayabilirim. Eğer değişen olmamasını istiyorsanız hemen kodları kontrol ederek bu araçta değişen olduğunu anlayabilirsiniz. Değişen olduğunda ne olacak? Değişen olduğunda o zaman bu aracı tekrar bir ekspertize götürmeniz gerekmeyecek ve yaklaşık beş yüz, altı yüz, yedi yüz artık ne kadarsa o para cebinizde kalmış olacak. Ta ki istediğiniz kriterlere uygun bir araç bulana kadar. Burada görmüş olduğunuz kodlar tutmuş olsaydı o zaman belki bu aracı satın almayı düşünebilirdiniz. Yani değişen olmamasını istediğiniz bir araç istiyorsanız o zaman bu kodları kontrol ederek bu konu hakkında karar verebilirsiniz. Daha sonra aracınızı detaylı olarak kontrol ettirin. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.